Herkese merhaba. E Tv Türkiye'den Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu atağa kalktı. Geçtiğimiz günlerde Gönül Boran Özüpak'ın yapmış olduğu açıklamalardan, çarpıcı açıklamalardan sonra Ankara'ya gitti. Emeklilikte yaşa takılanlar Ankara'yı salladılar tabiri caizse. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilikte yaşa takılanların ayak sesleri duyuldu. Bundan sonraki süreçte federasyon ne yapacağını açıklamıştı. Zaten bütün biliyorsunuz muhalefet partileriyle tek tek görüşüyor federasyon. AK Parti ile geçtiğimiz günlerde bir görüşme gerçekleşti. Federasyon ve dernek başkanları, dernek temsilcileri bu görüşmedeydi ve bu görüşmenin arkasından yine AK Parti'den net ve somut bir açıklama gelmeyince federasyon harekete geçti diyebiliriz. Bu sefer de tabii ki muhalefet partileriyle yeniden bir araya geliyor. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak ve ekibi. Ankara'dalar dediğim gibi Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantısına katıldılar ve orada EYT sesleri inledi. Yine şimdi bu görüntüyü paylaşacağım tabii ki sizlerle. Önemliydi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yine EYT'lilerin gözünün içine bakarak tabii ki söz verdi bu yasayı çıkartacaklarına dair ve emeklilikte yaşa takılanlar açıkçası artık bir formül istemediklerini her yerde dile getiriyorlar. Özellikle Gönül Boran Özüpak hiçbir şekilde bir formül kabul etmeyeceklerini dile getiriyor. Cumhuriyet Halk Partisi de bu anlamda şartsız bir şekilde emeklilikte yaşa takılanların yasasını çıkaracağını, sorunu çözeceğini ifade ediyor. Şimdi grup toplantısına gidelim. Kemal Kılıçdaroğlu emeklilikte yaşa takılanlara ne söyledi grup toplantısında? Buna bir kulak verelim isterseniz.
Efendim aramızda EYT'liler var. Hoş geldiniz diyeyim onlara, EYT'li arkadaşlarıma. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Uzun süre sizin sorunlarınıza karşı kulaklarını tıkadılar. Ne demek EYT'li?
Ne demek sorunlarını çözmek diye. Özür dileyerek ifade ediyorum. Hatta en tepedeki zat sizin için türedi lafını kullandı. Bunu siz unutmuş olabilirsiniz. Ama bu kardeşiniz asla unutmayacak. Asla unutmayacak. Kendi ülkesinde, kendi vatandaşını hak ararken, talebini dillendirirken, sorunu çözmesi gereken kişi, sorunu yaşayan kişiye türedi diyorsa o makamda oturmamalıdır. O makam ona yakışmıyor demek. Hiç meraklanmayın, az kaldı, sizin sorunlarınızı çözeceğiz. Hiç endişe etmeyin. Sadece sizin sorunlarınızı değil, bakın. Emeklinin en düşük aylığı asgari ücret seviyesine gelmeli. Biz bunun da sözünü verdik. Hem asgari ücret diyorsun, hem emekliye gelince efendim en 1500 liranın altında değil diyorsun. 1500 lirayla emekli nasıl geçinecek? 1600 lirayla nasıl geçinecek? Hele dul yetimler var. Ayda 90 lira, 100 lira, 180 lira para alıyorlar. Onlar nasıl geçinecek? Çözeceğiz. Sosyal demokrat anlayışla çözeceğiz. Halktan yana, emekten yana, çalışandan yana çözeceğiz. Siz çalıştınız, alın teri döktünüz. Türkiye'nin kalkınmasına, büyümesine katkıda bulundunuz. Şimdi hak istiyorsunuz ama haklarınız teslim edilmiyor. Size milli gelir, daha doğrusu çalışanlara milli gelir artışından da hak ettikleri payı vereceğiz. Efendim Türkiye büyüdü. Ne oldu? Emekliye gelince Türkiye büyümeyecek. Bunların tamamını düzelteceğiz. Aylık bağlama oranları. Bir soru. Emeklilikte yaşa takılanlar niye birdenbire çok fazlalaştı? Nedeni şu. Bir, zaten normal işinden olmuştur. İki, kendi özgür iradesiyle işi bırakıyor. Niçin? Daha fazla çalışır, daha fazla prim öderse emekli aylığı daha da düşecek. Böyle bir model dünyada yok. Böyle bir garip model dünyada yok. Ama biz bu garip modeli değiştireceğiz. Çalışan, üreten, daha fazla sosyal güvenlik primi ödeyenin aylığı daha yüksek olacak. Milli gelir artışından pay alacak. Hiçbir emeklinin aylığı asgari ücretin altında olmayacak. Bunu bir tarafa yazın sevgili EYT'liler. Bir tarafa yazın. Efendim siyasette verilen sözlerin tutulması lazım.
Evet, siyasette verilen sözlerin tutulması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında emeklilikte yaşa takılanlara seslendi. Emeklilikte Yaşa Takılanlar grubu oradaydı. Gönül Boran Özüpak ve ekibi grup toplantısının salonundaydı ve onlara seslendi. Sizin sorununuzu ben çözeceğim dedi. Önemli olan nokta da burada aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun EYT'lilerin sorununu çözeceğini vurgulaması ama aynı zamanda aylık bağlanma oranlarına da vurgu yapması ve değinmesiydi. Çünkü aylık bağlanma oranları biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanların sorunu çözüldükten sonra, bu sorun ortadan kalktıktan sonra en önemli problemlerden bir tanesi. Çünkü hepinizin de bildiği gibi en düşük emekli maaşı 2500 lira ve Türkiye koşullarında 2500 lirayla geçinmek hakikaten de artık çok daha zor. Yani en düşük emekli aylığının asgari ücret olması konusuna da vurgu yaptı Kemal Kılıçdaroğlu. Dolayısıyla son noktada eğer siyasette sözler tutulmuyorsa halk gereğini yapar dedi. Aslında bunun bilincinde olan siyasetçiler çok önemli. Bugün baktığınızda emeklilikte yaşa takılanlar öyle bir topluluk ki hakikaten de iktidarı muhalefet, muhalefeti iktidar yapacak güçteler ve siyasetçilerin bunun farkında olması çok çok önemli. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten de iktidara geldiğinde bu yasayı çıkaracağına, hatta ve hatta formülsüz şartsız bütün EYT'yi kapsayacak şekilde çıkaracağına inanıyorum ben. Bu saatten sonra artık bu şekilde EYT'lilerin yüzüne baka baka grup toplantısında böyle bir söz verdikten sonra bunun artık muhalefet partileri için, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi için bir geri dönüşü yok diye düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz tabii ki, süreci takip edeceğiz. Ama bu baskıları muhalefetin bir önemi daha var. Ne zaman Kemal Kılıçdaroğlu bir konuda iktidara baskı yapsa, bununla ilgili kamuoyu oluşursa iktidar zaten bu sorunu çözme yoluna gidiyor. Biz E Tv Türkiye olarak gelişmeleri takip etmeye ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sizler de kanala abone olarak katıl butonuyla, beğen butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda hafta içi her gün 16.05'teki canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Gelişmelerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.